Peki hocam, rucking nedir? Nasıl kilo vermeye yardımcı olur?
Rucking çok yeni bir kavram.
Yeni bir kavram.
Çok yeni bir kavram.
Yine ben ilk kez sizden dinleyeceğim şu anda.
Evet. Benim belki bizi izleyenler de Türkiye'de ilk rucking'i duyma şansı olan insanlar olacaklar.
İzleyenler için de öyle.
Rucking son zamanlarda giderek artan bir egzersiz türü. Aslında rucking'in bir benzerini ben evde başka türlü uyguluyordum kendi egzersizimde ve eşim Mihriban Hanım'ın en çok itiraz ettiği konulardan birisiydi. Ben elime 2 tane 3 kiloluk ağırlık alırım, bir 3 kilo, bir 3 kilo. O 3 kiloyla beraber yürürüm yürüme bandının üzerinde yürürken ve o 3 kiloyla kaldırma, indirme yaparım yürürken. Ayrıca yürüyüşten sonra yaptığım sauna seanslarında da yine ağırlık çalışırım. Rucking'de ağırlıkla yürürsünüz. Ama benim yaptığım biraz zordur. Genelde ben şöyle söylerim, yıllardır televizyonlarda da söyledim. Elinize 2 tane birer litre su şişesi alıp öyle yürüyün. Çok daha fazla performans artışı sağlar, çok daha fazla kalori kaybı sağlar. Hem kilo dengenize çok daha fazla hem de kas kazanımınıza çok daha fazla etki sağlarsınız diye. Rucking'de yapılan şu, ruck sırt çantası demek. Sırt çantasının içine ağırlığı koyarsınız.
Ağırlık koyacağız.
Evet. O sırt çantasını üstünüze alıp dışarıda veya yürüme bandında yürüyebilirsiniz.
Ne kadar bir ağırlık?
Bu muazzam bir şey. Giderek arttırarak, yani 3 kilo koyun, sonra 5 kilo koyun, sonra 7 kilo koyun, sonra daha da arttırın.
Giderek arttırarak.
Ben ortalama 10 kilo ile rucking yapabiliyorum. Evet, yani yürüme bandının üzerinde de yapabiliyorum.
Yapabiliyorsunuz. Çok güzel.
Ama rucking geleceğin en önemli egzersiz yürüme desteklerinden biri olacak, o kesin. İlk askeri sırt çantalarıyla bu gündeme gelmiş. Yani İkinci Dünya Harbi'nde ve askerlik yapanlarda görülmüş ki kilo meselesi sırt çantası kullandıkça, fit ve formda olma meselesi sırt çantası kullandıkça daha sağlıklı. O televizyonlarda izlediğiniz dağlarda çalışan, çarpışan kahraman komandolarımızın hepinin üzerinde minimum 25 kilo, bazen 35 kiloluk ağırlıklar var ve o ağırlıklarla onlar zımba gibiler.
Çok mantıklı. Tabii.
Yani sadece yürümek değil, yürüdüğünüz zaman yürüme kaslarınıza, sırt kaslarınıza, omuz kaslarınıza, bel kaslarınıza vereceğiniz rucking yükü, yani sırt çantası yükü sizi daha iyi yapabilir. Yapacağınız şey basit, çok ucuz sırt çantası.
Tabii.
O sırt çantasının içine taş bile koyabilirsiniz. Bizi izleyenler için güzel bir yeni egzersiz alanını buradan açmış oldun. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz bütün bu değerli bilgiler için hocam esas size.
Estağfurullah.
Peki saç boyamak sağlık için zararlı mı? Bir kanser riski var mıdır? Ne yapmak lazım?
Muhtemelen var, muhtemelen var. Ama ne kadar var bilmiyoruz.
Çünkü direkt derimize temas ediyor.
Evet. Yani derinizde 1-2 dakikadan fazla temas eden her şey saçınıza, derinize, dudağınıza, gözünüze, kaşınıza, içinize girer. Bunu bilin. O nedenle de ne olduğuna içine bir bakın. Bunların şaibeleri netleşmiş olan dioksin gibi maddeler var. İşte bunu içermez, bunu içermez diye yazıyor ama ne içerdiğini yazmıyorlar içinde.
Yazıyor, evet. Evet.
Burada mesele şu, bizim hayatımıza katkı ekleyeceksek bu katkıların en etkili sağlık katkısının huzur olduğunu unutmayın. Bu çok önemli.
En etkili sağlık katkısı. İkinci sağlık katkısı egzersizdir. Bunu da unutmayın. Üçüncü sağlık katkısı uykudur. Bunu da unutmayın. Dördüncü sağlık katkısı da düzgün, orasına burasına bulaşılmamış gıdaya ulaşabilmektir.
Evet, değil mi? Dörtlü bir ayak.
Evet.
Hep söylüyorsunuz.
Ve masanın dört ayağı.
Masanın dört ayağı.
Masanın dört ayağı. Yaşasın Hayat Felsefesi'nin benim ilk kitabımdır.
Dengede olmalı.
Dört ayağı var. Bu yeni bir tıp bunun üzerine kuruldu. Lifestyle medicine diye. Yaşam tarzı tıbbı. Hayatınızı değiştirmezseniz hiçbir şey değiştirmenizin kıymet harbiyesi yok. Yani ben sigara içmeye devam edeceğim. Ben kolesterol ilacını yutacağım. O kolesterol ilacını zahmet edip yutma kardeşim. Yutma. Hiç gerek yok. Ben bu göbeği eritmeyeceğim ama kan sulandırıcı ilacımı yutacağım. Hiç zahmet etme. Çünkü o göbekte olan insülin direnci senin kalp damarlarını zaten canını okur. Dolayısıyla hayat tarzınızı değiştirmeden, hayatınızdaki yanlışlardan arınmadan doktorlardan çok fazla yardım beklemeyin. Size bu yönde tavsiyede bulunmayan doktorlara da şöyle bir kaşınızı kaldırarak bakın. Yani sigara içerek hastasına statin yazan bir kardiyologsa o kardiyoloğa gitmemek lazım bana göre. Olmaz. Çünkü biz rol modeliz.
Tabii.
Söylediklerimiz önemli, yaptıklarımız önemli. Ha biz de ara sıra yanlış yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Ama aynı yanlışları tekrarlama hiçbirimiz için doğru değil. Hepimiz zaman zaman kırmızı ışıkta geçiyoruz. Ama bazen o kırmızı ışıktan geçerken trafik polisine yakalanıyoruz. Sağa çekiyor, cezayı kesiyor. Bazen polise ulaşmadan kaza yapıyoruz, bir yere çarpıyoruz, yaralanıyoruz. Dolayısıyla hayat yolu da böyle. Hayat otobanında da ışıkları dikkatli geçmezseniz, trafik kurallarına, hayatın kendinin trafik kuralları var, uymazsanız kaza yaparsınız.
Hocam tuzu konuştuk. Günlük tuz miktarını ne kadar kullanmamız gerektiğini. Ben kafeini de sormak istiyorum. Çünkü kafeinde de ciddi anlamda alışkınız. Çok kahve tüketen bir toplumuz. Günlük kafein tüketimimiz ne kadar olmalı?
Şimdi önce şunu söyleyelim, önemli bir şey konuya açtığın için başka yerinden de girmekte fayda var.
Buyurun.
Dünyada en çok ticareti yapılan iki şey var. Birisi petrol, ikincisi kafein, kahve.
Kafein değil mi? Kahve.
Evet. Yani endüstriyel bir tüketim maddesi kafein. Çünkü kafein bir uyarıcı. Sonu inle biten her şey beyinde uyarıcı. Sigaradaki nikotin de öyle, kahvedeki kafein de öyle. Beyinde kendi ürettiğimiz endorfin de öyle. Ama kendi ürettiğimiz iç uyarıcılar çok iyi bir şey. Noradrenalin, endorfin, dopamin, bunlar güzel şeyler. Gabapentin. Ama kafein dozunda tüketilirse gerçekten işe yarıyor, onu söyleyeyim.
Değil mi?
Çünkü kafeinin mesela sizi daha alert etmesi, daha uyanık yapması, daha refleksinizi açıkta tutması, daha kolay algıya yönlendirmesi mümkün. Ama hiçbir kimsenin hiçbir yaşta kilosu başına 5 miligramdan daha fazla kafeini 5 miligramdan fazla kafeini yok edebilecek bir biyolojik sistemi yok.
Kilosu başına 5 miligram.
Kafeini parçalayabilmeniz halinde kafeinin etkisinden kurtuluyorsunuz ve vücudunuza giren bir kafeinin ortalama parçalanma süresi 8 saat.
Yani benim kahve uykumu kaçırıyor diyorsanız akşam saat 2'den saat 3'ten sonra kahve içmemeniz lazım. Niye?
Hımm.
8 saate gidin akşam saat 11. Uyuyamazsınız. Bir de kafeine duyarlı olan kişiler var Nefise Hanım.
Uyarıcı.
Yani kafein duyarlılığı yüksek olduğu için daha 50 miligram kafein girdiği zaman bile sistemine nabzı hızlanan, kafein nabzı hızlandırır. Taşikardi yapar. Ama çok da yapabilir. Nabız, tansiyonu yükselen, kafein damarları büzer ve tansiyonu yükseltir. Ve aynı zamanda yine kafein nedeniyle uykusu kaçan insanlar var. Ritmi bozulan kalbinin, tansiyonu yükselen kişilerin kafeinden uzak durması lazım. Ama prensip olarak ben 2000'li yıllarda o Yaşasın Hayat felsefesiyle yola çıkarken daha sert bir kahve düşmanıydım. Şimdi sert bir kahve düşmanı değilim.
Hımm. Neden?
Çünkü bilim değişip zaten bizi yenilik, yani doğru bildiğimiz her şeyi dahi sorgulamaya yönelten şey çok şükür bilimdir.
İçiyorsunuz değil mi kahve?
Bilim içiyorum, evet. Çünkü belli miktarda kahvenin bellek için, belli miktarda kahvenin sağlık için faydalı olabileceğini gösteren önümüzde bir sürü yayın var. Karaciğer yağlanmasında makul miktarda kahve iyi. Safra taşını önlemede makul miktarda kahve iyi. Belleği birazcık desteklemede, birazcık uyanıklığı desteklemekte makul miktarda kahve iyi. Bir de lezzetli bir şey, yani kendinizi iyi hissetmenize de bir araç.
Evet. Günün en güzel saati diyorum ben.
Evet, evet. Yani kokusu bile, yani çok güzel.
En güzel anı. Evet.
Geçenlerde bir toplantıda bir hanımefendi dedi. Yani Türk kahvesini mesela diğer kahvelerden ayıran temel neden, yabancı bir kahve markası bunu kullanıyor ama onun kokusunun, o hazır kahvenin kokusunun Türk kahvesinin kokusuyla ilgisi yok. Ve maalesef niyeyse bize bu Türk kahvesine karşı bir şey gelişti. Yani öbür hazır kahvelerle biraz herhalde Türk kahvesinden yeni kahve lezzetlerini de üretmesi lazım kahvecilerin. Kahve üreten veya kahve yapanların. Ya bu niye benziyor biliyor musun? Bizim bu lahmacunu bir türlü geliştiremeyip hala 50 çeşit pizza yememize benziyor.
Evet.
Hala biz aynı lahmacunu yiyoruz.
Evet. Evet. Oysa ki o kadar kıymetli bir şey var ki elimizde.
Ama o lahmacundan ne lahmacunlar yapılabilir? Tahmin etmek mümkün değil. Ama aşçılarımız böyle bir gayrette değiller. Yani bulsunlar yapsınlar arkadaş. İşleri bu. Yani yeniliğe açık olmak, araştırıcı olmak hepimizin görevi.
Doğru.